Biliyorum hayat bazen bir kelimeye bakar. Bitti. Bu bir ayrılığın korkutucu başlığıdır bazen. Belki de bir şeylerin sonu. Belki de mutlulukların en güzide yolu. Belki de bir yerlere giriştir bu yol. Kırık kalpler, hüzünlü kalpler, simsiyah kalpler. Bitti kelimesinin en önemli yardımcıları. Aşk denen sahtekarın en mükemmel yalanı. Sonra yardımcılar işe koyulur. Özlem, kalbin en dehşetli hizmetkarı. Aslında yoktur bir yararı. Kalbi deşmekten başka, acıları gün yüzüne çıkarmaktan başka. Bittikten sonra gerçekleştirecek bir duygunuz varsa, o da birlikte gittiğiniz en son yerlere gitmek. Bitti kelimesine inat. Dinlediğiniz için teşekkürler.